Yıl 2013. Türkçe spikerin yaptığı en kral ekstrem yamalarından bir tanesi. Extreme 13. Türkçe spikerli, Spor Toto Süper Lig'li, stadyumlarıyla, bilmem nesiyle ağlamak istiyorum değerli izleyiciler. Nostalji yaşıyoruz, sese doğru. Gelin gençler, yanımda Emirman var. Hoş geldin Emirman'cığım, ne haber Emirman?
Hoş bulduk. İyidir abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, her şey yolunda. Dedim ki Emirman'a, hadi gel dedim bir Extreme 13 oynayalım dedim. Bilenler bilmeyenler anlatsın. PES serisinin en kral serisi 13'tür. Bunun itirazını yapan PES'ten anlamıyordur aga. Yani PES eğer 19'la 20 ile oynamaya başladıysanız, eski serileri bilmiyorsanız çok şey kaybediyorsunuz.
Aynen öyle.
Biz Ekstrem yamasını kurduk. Extreme 13'ü ve tabi güncellemesi yok. <laughs> 2013 yılından bu yana. Bu arada yakında Beşiktaş Fenerbahçe derbisi mi vardı?
Evet.
Tamam, o zaman ben Beşiktaş'ı alıyorum.
Ben Beşiktaş adayım.
Hayır.
<laughs> Ben Beşiktaş.
Tamam, sen de Fenerbahçe'yi al.
Hayır, ben Beşiktaşlıyım.
Kendisi al, tamam al, tamam al.
<laughs> Zaten yeneceğim.
Benim için biliyorsunuz gençler, takım fark etmez.
Heh.
Hasan Mustan affetmez. Ben de Fenerbahçe'yi seçiyorum buradan. Bakın Galatasaray Antep ya çok güzel. Bakar mısınız?
En son Mersin İdman Yurdu var tabi.
Bu arada küçük bir bilgi vereyim. Bu videoda bu bilgileri de vermiş olayım. Şu gördüğünüz arka plan, oyuncuların gördüğünüz gibi çimlerin üzerinde durmasını falan, bunların hepsini kendim yapmıştım. Ve bundan sonra Konami biliyorsunuz ya, bilmeyenler tuhaf gelebilir ama sürekli bizim yaptığımız yamaları, çalışmaları takip ediyordu. Bakın tekrar söylüyorum. Mesela buradaki el işareti var ya, daha önce ilk şeydi o, oktu daha önceki serilerde. Biz bu el işaretini yaptıktan sonra bir sonraki seride, yani PES 14 yanlış hatırlamıyorsam Konami'de el yapmıştı. Neyse, bunlar biliyorsunuz zaten. Takip ediyor terbiyesizler. Takip edip bizim yaptığımız yamalardan çaldılar ya. Ben ne uğraşmışım şu an. Bak gölge resim olarak görüyor musun? Duruyor orada.
Ya aynen.
Ya havada duruyordu oyuncular, havada. Abi baksana Dirk Kuyt var ya. Dirk Kuyt, Sov, Emenike, Diego. Ondan sonra şöyle bakıyorum. Stadyumlara gel bakayım şimdi. Stadyumlara bakalım.
Oho.
Bak bak stadyumda bak nerede duruyorlar görüyor musunuz? Bunları da ben yaptım, birebir kendi yaptığım çalışma bu. Büyük stadyumlar ekstra bir yamaydı zaten de.
Peki ya.
Böyle havada duruyor gibilerdi.
Gaziantep Kamil.
Fi yapı İnönü. Gel gel Fi yapı İnönü gel. <laughs>
Oy, eski İnönü.
Fi yapı İnönü o zaman.
Ay.
Ya vallahi bak bir şey söyleyeyim. Yani bunu laf olsun diye söylemiyorum. Benim gibi dinozorlar varsa aranızda çok çok eskiden beri hani PES serisini takip edenler, onlar bana katılır. PES 18 ile başlamış olanlar, 19 ile başlamış olanlar anlayamaz ama yani 13'ten sonra PES o kadar bozdu ki kendini. Neyse başlama vuruşu da şuna ya. Başlayacağım çünkü laf edeceğim Konami'ye.
Başlama vuruşu ya.
Ey Konami! Pusa Konami'sin sen. Aa, bunda spiker de olacaktı. Tezahüratlar, anonslar, anonslar Türkçe.
Büyük mücadele az sonra başlayacak.
Kadın hakem, kadın hakem.
Canlı yayınımıza başlıyoruz. İnönü Stadı'ndan canlı yayınımız başlıyor değerli izleyiciler. Karşılaşmanın anlatımında ben spikeriniz Hasan Mustan ve
Yeriniz Hasan Musta.
Ya.
yorumlarıyla bizlerle olacak Ali Kerim Öner. Sesimizle sizlere Olacağız.
Öncelikle herkese merhabalar. İki takım da galibiyet hedefliyor. Bu da demektir ki eğlenceli bir maç bizleri bekliyor.
Evet, herkes bir şeyler söyledi maçla ilgili.
Bu stadyuma bakın gençler ya.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var
Evet,
Emek emek.
mı?
aslında söyleyecek pek bir şey yok.
Biraz sesten abi.
İki takıma da başarılar.
Ya bunda yanlış hatırlamıyorsam anonsları bile Türkçe yapmıştım ben ya. Oyuncu isimleri falan. Var mı?
En ortayı
İşte takımların ilk 11'leri ve saha dizilişleri.
Şu tezahüratlar da efsaneydi. Neyse bas hadi.
içinde.
Basıp geçemiyorum bile ya. Ve kamera açısı. Buna da en az bir hafta. Ya çok böyle şey yapıyor gibi oluyorum ama yani ne yapayım, aklıma geldi.
<laughs> Dem baba.
Hakem saatini kontrol etti ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar.
Bak şu kamera açısına bir bakar mısınız ya? Bakın PES 2020'de bunu sağlamaya çalıştılar. Biz ta yıllar öncesinden şunu yaptık ya.
Şık paslar.
Yok stadyum kamerası yok bilmem nesi dedi. Hıza bak ne kadar tatlı.
Kayıt topu aldı.
Ay.
Emenike.
Hadi be.
Sivo. Hutchinson.
Aldım. Raul Meireles.
İleri oynadı.
Yemez onu Caner.
Ben de ben de ben de.
Caner Erkin.
Güzel. Aa Caner.
Ay.
Caner karşıda. Ay.
Ay. Aldım.
Gökhan.
Oy. Emre. Verdi pasını sol. Gökhan Gönül. Ya bağlı çalımları nasıl aktif ediyordum ben ya? Oy.
Oy. Ne oluyor be?
Nasıl yaptım ki onu?
Olcay.
Hayır hayır hayır.
Olcay at benim babanın önüne.
Geri dön. Geri dön oğlum.
Allah Allah.
Volkan. Bir dakika durdurayım.
Pas geçmedi.
Pozisyon tekrar diyeyim. Biraz böyle bakmak istiyorum çünkü. Şuna basınca gidiyor mu? Gidiyordu. Şöyle yapalım.
Tolga.
Oyuncu yüzlerine de bir bakmış olun gençler ya.
Ersan.
Büyük emek var.
Belli.
Vay ya.
Hadi be.
Vay ya.
Hadi baya bak ya.
Bak bak.
Gökhan. Olcay. <laughs> Oğuzhan Özak'ın bu tip ne ya?
Ya çok güzel gençler ya çok. Ya o zaman düşünebiliyor musunuz? Yani kaç sene önce oluyor? 7 sene önce
Tolga 7 sene önce.
Caner.
Oy, nasıl ya?
Atak devam ediyor.
Gökhan Bas. Hadi.
Emre. Raul Meireles topla ilerliyor.
Kartal gol gol gol.
Gökhan Gönül. Bir pas istemişti, şimdi aldı.
Mükemmel bir atmosfer yönünde.
Deli Kavlak.
Allah Allah. Yapma böyle.
Emenike.
Sol indir onu. Sol koş topa doğru. Aha hata. Rakipten hata. Aldım mı onu, alamadım.
Serdar.
Raul.
Oy!
Oo baby.
İleri oynadı.
Oraya değil. Tamam şu da olur.
Gökhan Bas oğlum hadi.
Geldim.
Emre.
O ne be? Oraya vermedim. Dikkat edelim. Valla gamepad'i sağa sola ittiriyorum.
Raul Meireles. Sol.
<gasps> Hocam penaltı.
Gel.
Caner Erkin.
Hocam penaltı.
Devam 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 devam.
Ya bu çok sert oynuyor bu arkadaş. Offside'in genç Streise.
Aradan bir pas düşüncesi.
Offside shit.
Harika bir pas kaleye bakıyor.
Offside, offside.
Oy!
Şut!
Gökhan!
Hayır! Kaydım ya, kaydım ya.
Gökhan!
Durum 1-0.
Gökhan! Uf!
Kaymışıdım.
Efsane gol geliyor be.
Jeneriklerden uzun süre için
Konuşma be spiker ya.
<laughs>
harika gerçekten, olağanüstü.
Oy izleyelim.
Ya orada ben kaydım kaydım, nasıl oldu değmedi 50 kere. Aldım top benim. Bak. Şuna bak.
Oy!
Güzel gol, güzel gol.
Güzel gol.
Tamam. Pekala. 1-0 gerideyiz.
<laughs>
İyi değil. Başlattım. Hayır, ilk yarının son düdüğü olur mu ya?
Yarı sona eriyor.
Bu çok gıcıktı ya PES 13'te.
Evet, 1-0 bitti ilk yarı.
Hatırlıyorum bunları. Oyun planı.
Hadi ikinci yarı başladı direkt.
Bambaşka bir futbol olacak gibi sahada net göreceğiz.
Başladı, başla. Dümdüz devam ediyoruz. Ben ayar bile yapmadım. Devam. <clears throat> Ve ikinci 45 dakika başlıyor. Emre. Emre.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Bu arada şunu da söyleyeyim. O ses kulaklarınızda çınlıyordur.
Beşiktaş Fenerbahçe mücadelesindeyiz.
O ses Xses'in sesi gençler şu anda. Onu da söyleyeyim. Ya ilginç değil mi?
Evet.
Hutchinson.
Oy çok güzel bir pas. Olcay'ın önüne. Olcay, Dembaba, Dembaba.
Meireles var orada. Bruno. Bruno. Çocuklar.
Dembaba çekti.
Oy.
Harika top.
Hayır.
Dembaba attı.
Offside hocam, offside.
Kaleyi düşündü.
No. Hayır, direkt.
Hayır
Mesafeden gol olmadı.
Çok iyi.
hayır ya.
Direkleri seviyorum, direkleri.
Kaleci geçti ama direkt gole müsaade etmiyor.
O kale direkleri.
Mahvediyoruz, mahvediyoruz İnönü'de.
Vuruş gol getirmedi.
Gol mü?
Direkleri seviyoruz, direkleri. Atacağım o golü ya, rahat ol. O beraberlik buraya gelecek hemşerim.
Ver abi sen rahat ol.
Gel.
Dirk Kuyt.
4.
Al.
Diego.
Al.
Emre.
Hayır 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 hayır.
Hocam penaltı.
Devam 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 hayır.
Hocam hakkımızı yiyorlar.
Durum hakim. Yakındı pozisyona faul
Yapıştır
Hayır ya.
çaldı.
hanım hakem. Hanım hakemciğim, hanım hocam. Ama ben buradan frikik unuttuk ki ya.
Caner. Atardı var ya normalde atardım buradan.
Evet de hatırlamıyorum ki.
Kaleye vurdu.
Oy.
Gol! Hayır, nasıl kaçar bu?
Oy.
Herkes gol dedi. Herkes zıpladı ama top dışarıda. Bu açıdan biz gol dedik, yalan yok.
Ah be.
İllüzyon gibi pozisyon.
Kaleyi o
Bir şey gördüm.
Göre oy.
bölgelerden vurmayı sever zaten ama bu kez olmadı.
Oy! Koşsana!
Yine de bu mücadeleci hareketleri alkışı aldı.
Emenike çek! Emenike plase gol!
Attı şutu.
Senin ayakkabının bağcına tükürem
Hayır ya.
İstediği vuruşu yapamadı.
Emenike ya. Puy!
Oy.
Emenike senin ayakkabının bağcına tüküreyim.
Çok oyaladı. Biraz daha hızlı olabilseydi farklı
Ne kadar kötü plase.
Nasıl gördün onu ya?
olurdu ama sonra çabuk döndü.
Nasıl gördün ya?
Şans oldu ya biraz. <laughs> Ben öndekini attım, biraz uzun basıyorum ben.
<laughs>
Çok kötü plase. Demek ki biraz daha az basacağım yani. Herhalde onu anlamış oluyoruz şu anda.
Pas için boşluk arıyor.
Emenike! 90'dan dönme! Ya hayır ya! Direkler, aha kale direkleri. Neredesiniz? Niye? <laughs> Direkten dönmeyecekti o top. Bir daha çocuklar.
Sol.
Hayır yok öyle bir dünya.
Ve Raul Meireles.
Sert bir müdahale.
Hayır, hayır, hayır.
Hocam! Orada hocam şut atacağım, şut!
Sarı kart çıkarttı hakem. Evet.
Kırmızı yedim ya.
Yedin de maç bitecek hocam, kabul etmiyorum.
Kırmızı yedim ya.
Benim oradaki pasımı gole gidiyorum.
İtirazı onlara bakarak izleyecek.
Nasıl avantaja bırakmıyorsun? Nasıl avantaja bırakmıyorsun?
Çok iyi kaydım, çok iyi.
Nasıl avantaj? Gole ya.
Attı şutu kaleye.
Ya hocam vallahi ayıp ya.
Aa.
Vallahi ayıp hocam.
Geç pası.
Yani yediniz.
Oğuzhan Özyakup.
Hakkımızı yediniz.
Ve
İşte bu kadar be.
Fenerbahçe'nin hakkı yendi burada.
birlikte 90 dakikalık futbol keyfi
İşte bu kadar be.
Hemen hemen gençler rövanş.
sona erdi. Evet, merhabalar sevgili futbol severler.
Ve gençler rövanş oynuyoruz.
Ben spikeriniz Hasan Mustan.
Bu sefer kendi sahamızdayız. Bakalım neler yapacağız.
Yanımda değerli yorumcumuz İlker Öner var.
Yine Fenerbahçe, yine Beşiktaş, yine Fenerbahçe'yi ben oynuyorum ve mücadele başlıyor.
Maç boyunca sesimizle sizlerin yanında. Caner Erkin. Oradan kaleye vurdu.
Yok artık.
Ah ne kadar acayip plase.
Yok artık.
Şutu olmadı.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi
Plaseler bir tuhaf geldi ama.
Değil mi?
falso aldı.
Plase bir değişik.
Ya o zaten öyle miydi yoksa bir tuşla beraber mi yapmamız gerekiyor tam bilmiyorum.
Ramon Motta.
Yani R2'ye basıyorum da. Sen onu nasıl yapıyorsun, hangi hareket?
Ya.
Hangi tuşla yapıyorsun yani?
O iş bende. Bilmiyorum abi, çeviriyorum işte yuvarla.
Diego. Mehmet Topal.
Diego.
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 Faul düdüğü baktı ama hakem devam dedi.
Hocam ayağıma ayağıma vuruyorlar.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek
Allah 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 Allah. Attım geçtim.
Hocam lan kaydım ya, kaydım.
Attım.
Açıldı Okan, hayır.
Dem.
Aa!
Çok uzun bir depar attı.
Aa!
Nefis hareketlerle geldi ama olumlu bir sonuç çıkmadı.
Aa! 3-2 ne be? Ha, kaleyi bulan şut. Ne oluyor dedim.
Bir dakika ya.
Şurada kaydım, nasıl değmedi o ya?
Nereden değdi ya? İçinden geçti kalenin ya. Yuh ya.
Becerememişim. Beceriksiz seni.
Ya Dem baba ya.
Veli Kavlak.
Veli yok artık, LeBron James.
Attım. Çok iyi.
Egemen. Egemen! Egemen Korkmaz var orada.
Şut pozisyonu.
Egemen önüne attı adamı. Ya ne yapıyorsun?
Dem baba, Dem baba.
Ne yapıyorsun?
Dem baba.
Şansı boş göndermedi yazdı golü.
İki kişinin arasından be.
Nasıl oluyor da nasıl oluyor yetişemiyor ya?
Yıkamadınız ya. Yıkamadınız ya.
Ya şu
Bunu söylemek
Nasıl gördüm ama? Nasıl
ya bu tamam da
yeterli.
gördüm?
Başka yorum yapmaya gerek yok.
burada benim Egemen şunu ya almaması imkanı yok.
Kaleciyle birebir pozisyonda
Şuna bak bir o
Ay.
affetmedi. Tek başına şiir yazdı
Bir oraya omuz, bir buraya omuz ya.
tam çalımsız
adeta.
Yıkamadılar be.
çalım malım yok ki. Öğrenirim elbette ben.
Yıkamadılar ya.
Devamını istiyor musunuz gençler? 32.500 ne 32'si?
Fransa vuruşuyla maç yeniden başlıyor. Skor 1-0.
55.000 like bekliyorum. Oturup öğreneceğim bundaki çalımları.
Şamşırdı.
Kendi videolarımı izleyeceğim.
Şamşırdı. <laughs> Şamşırdı.
Şu anda şamşırdım tabii ki. Hatırlamıyorum ya. Peki o zaman gol gelsin mi? Hocam görüyorsunuz.
Aman of, çok sert bir hareket.
Bıraksana avantaja terbiyesiz hakem ya.
Sakatlığa yol
Böyle sert
Hayır ya.
açabilecek bir müdahale ve hakem serbest vuruş verdi.
oynayanlara bir uyuz oluyorum anlatamam ya. Bu ne ya?
Hayır. Aa!
Acizlik. Oo, oo yüreğim soğudu.
Hayır. Dur dur.
Aferin hakem öyle bakayım.
Bruno Alves.
Durdur yok. Kendi pozisyonunu durdurursun.
Mehmet Topal.
Ya forvet yok ya.
Adam kaçırma nasıldı be?
Şimdi Mehmet Topal. İlk yarıda artık son 5 dakika içerisindeyiz değerli izleyiciler.
Gel.
Skor tabelasında dengelerin değiştiğini görüyoruz.
Gel.
Birkaç dakika sonra ilk yarının son destek bekledi.
Gel. Orta kafa gol.
Kanattan yükleniyorlar. Sert bir kafa.
İşte bu!
Hayır. Hayır ya.
Orta kafa gol! Orta kafa gol!
Tribünlerde sarı lacivert bir sevinç var.
Fenerbahçe 1, Beşiktaş 1.
Fenerbahçe taraftarı golün coşkusunu yaşıyor.
So.
I saw that.
Böyle bir orta bana gelsin ben de atarım. Şahane bir orta kesti içeriye, kafaya adresini iyi adeta aldı topu.
Böyle orta bana gelsin ben de atarım. <laughs> Çok biliyorsan yap. <laughs> Allah Allah. Ya var ya Dirk Kuyt mükemmel orta.
Ya nasıl kaçırdın sen onu ya?
Uaa, işte bu. Ne oldu? Ha ne oldu? Otur izle bak.
Fark etmez.
Dirk Kuyt attı.
Öyle orta bana gelse ben de atarım.
Höbeley ve Sov atıyor golü. 1-1 haydi çocuklar haydi güzel. Demek ki orta kafa gol oluyormuş.
<laughs> 5-1.
Şamşırdı rakip şamşırdı bakın. Ya öyle sürekli kaydım kaydım.
Ya böyle kırmızı kart mı görülür ya? Bırak ya.
Olcay Şahan.
Oy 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 oy.
Oy Veli.
Caner orada var ya emniyet sübabı gibi.
Bruno Alves pasın geçmesine izin vermedi.
Çok şık.
Araya bir pas tehlike yaratır.
Serdar.
Gol pozisyonu.
Serdar hayır.
Kaldırdı topu.
Hayır aşırttım.
İşte bu be.
Çok az bastım aşırttım. Bir şımarayım dedim ya.
Oh.
Ulan Emenike yani.
Ya.
Şu kadarcık bastım biliyor musunuz? Şu kadarcık. Ulan Emenike. Ulan Emenike. Baba. Ya he. Tamam benim hatamdı ama lafım yok.
Hayır ya, hayır ya.
<laughs> Evet evet.
Bunu unuttum ya.
Hayır evet çok güzel koş. Lan aferin sana. Emenike.
Ersan dur.
Emenike bu sefer kaçır Emenike köşeye vurdum Emenike.
Ersan. Hayır. Güzel güzel.
Hayır. Direklerin laneti. 13'te de mi devam ediyor? Nereye vurdun nereye?
Presi görünce geri oynadı. Raul Meireles
Oy.
Pis vuruşları var ha.
topla ilerliyor.
Ya direkt laneti.
Ataktan sonuç gelmedi.
Ya inanamıyorum ya.
Yine geldi senin buldu.
Ya ben yani değişmemiş.
Sonunda topu kazanması, kaleye yönelmesi ve vurması her şey dört.
Ama işin çok ilginç tarafı şu. Ben o yıllarda bu kadar direkt vurmuyordum.
<laughs>
Gel.
Ramon Motta.
Gel gel. Baskı yaptım baskı sana bak. Gel. Gel gel. Çok güzel bir baskı yaptım gel.
Şık paslar.
Şu anda tüm takım arkadaşlarıma baskı yapıyorum sana.
Pası aldı. Ara pası.
Offside yok.
Harika bir pas kaleye bakıyor.
Hayır.
Kaleye bakıyor.
İşte bu!
Kaleye doğru gidiyor. Şutu ve gol!
Easy peasy.
Gol, gol, gol!
Easy peasy.
Müthiş bir geri dönüş.
Çözdü ya oyunu.
Kopmadılar maçtan maçtan.
Çözdüm. İkinci maçta çözdüm.
Bu golle maçı buldular.
Emenike. Ve çullanıyorlar üstüne.
<laughs> Basit gol.
Şu dövmeler falan ne uğraştırmıştık yine.
Kaleciyi karşısına aldı ve çok
Basit gol.
O zamanlar. Basit gol mü?
düzgün bir vuruşla alana
Evet.
Pres yaptım.
havalandırdı.
Takım presi bak. Bak Emenike ittirdi ve dedim bir artistlik yapayım mı? Dur dedim önce golünü at da sonra yaparsın artistliğini.
<laughs> Neyse Cenk'ten bir gol bekliyoruz ya.
Şöyle güzel oldu. Yolla bakalım yolla.
Golün ardından santra ile mücadele yeniden başlıyor.
Artık tamam ya. Artık tamam.
Neyi tamam? Şu an 2-2.
Oh.
Etrafına bakıyor.
Aa.
Allah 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 Allah. Cenk'in önüne, Cenk'in önüne, Cenk geliyor.
Hayır. <laughs> Korkuttum seni.
Cenk! Hayır be!
<laughs> Çok iyi. Aferin Volkan.
Düştüm sandım ya. Düşerken vurdum.
Şimdi Emre. Caner Erkin.
Gel.
Hayır.
Pas istemişti,
Aldım onu.
Gel.
şimdi aldı. Ve Raul Meireles
10 kişi oynuyorum, 10. Ah işte fark ederler öyle de.
Çalımlara başladım ben galiba.
Aldım onu.
Hocam biraz sert oynuyor arkadaş.
Olcay Şahan.
Cenk'in önüne. Cenk attı geçti.
Ya ulan kayıyorsam o topa artık bir şey olsun.
Şut pozisyonunda.
Oğlum önünü niye <laughs> kafası şişti?
Cenk orada, hayır. <laughs> Adam.
Hayır lan adama adam atıyorlar. Kaydım ona.
Veli'de iyi şutlar vardır.
Hocam penaltı yapıyorum ya, yaz şunları.
Veli. Hayır. Cenk.
Oğlum hayır hayır kabul etmem, hayır.
Cenk. Gol.
Hayır kabul etmiyorum bunu.
Gol. Gol.
Oyun var ya.
İşte bu be.
<laughs> İşte bu.
Hayır. Hayır.
Dikkat!
Hayır ya.
Offside. Gol öncesinde yan hakemin bayrağı havadaydı.
Nasıl ya?
Abi nasıl maç?
Şaka mısın ya?
Offside kararı.
Ya var ya şurada Volkan ne yapıyorsun? De adama adama ittiriyor. Eyvah dedim yani.
Ya şaka gibi ya.
Al onu Meireles, al onu Diego. Hocam vallahi ayıp ediyorsun.
Faul faul.
Hiçbir şey yapmadım hocam.
İçeri doğru. Bir orta gol getirir mi? Hadi bakalım.
Yok artık uzaklaştır onu.
Hadi bakalım.
Hocam ittiler orada. Hocam ittiler orada.
Yok. Hayır.
Hocam ittiler orada.
Hayır.
İtin lan.
Hayır.
Hayır çıkmıyor. Meireles top kimde? Bende.
Hayır ya.
Atak devam ediyor.
Gel. Gördüm. Of, hocam vallahi vuruyor arkadaş.
Hayır ya.
Yeter işte bu.
Düdük. Karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı.
2-1. Fenerbahçe 2.
Dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor.
Beşiktaş 1 değerli izleyiciler. Pekala, umuyorum hoşunuza gitmiştir gençler. Sizleri çok çok seviyoruz. Hani bu tip videoların devamı için sizlerden süper bir beğeni de bekliyoruz, olur mu? Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak buton tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.